Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte adeta bir finansal dedektifliğe soyunacağız. Önümüzde Mopaş'ın, hani o marketler zincirinin oldukça karmaşık görünen bir raporu var. Ama merak etmeyin, bu rakam yığınının ardındaki asıl hikayeyi hep birlikte çözeceğiz. Şimdi size bir soru. Bir şirket düşünün, daha yeni halka arz olmuş ve karını ikiye hatta üçe katlamış. İlk bakışta her şey harika görünüyor, değil mi? Peki bu şirket gerçekten de sapasağlam diyebilir miyiz? İşte bu soru bugünkü incelememizin tam merkezinde. İpuçlarını birer birer takip edip gerçeği ortaya çıkaralım. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, mercek altına alacağımız şirket Mopaş. Türkiye'nin oldukça bilinen perakende ve aynı zamanda gıda üretim gruplarından biri. Hadi gelin tam olarak ne iş yaptıklarına bir göz atalım. Eğer Mopaş'ı sadece bir süpermarket zinciri olarak biliyorsanız aslında resmin sadece bir kısmını görüyorsunuz demektir. İşin ilginç yanı operasyonları çok daha çeşitli. Kendi seralarında domates yetiştiriyorlar, hatta süt ürünleri bile işliyorlar. Yani hem raflarda ürün satıyorlar hem de o ürünlerin bir kısmını kendileri üretiyorlar. Ve tabii ki en önemli gelişme 2025'in hemen başında borsaya açılmaları, yani halka arz olmaları.
Peki bu şirketin fiziksel büyüklüğü ne kadar? İşte size tek bir rakam, 130. Evet, yanlış duymadınız. Eylül 2025 itibarıyla tam 130 mağazaları var. Bu sayı bile tek başına operasyonun ne kadar büyük olduğunu gözler önüne seriyor.
Evet, dedektiflik hikayemiz şimdi başlıyor. İlk ipucumuz için en temel kuralı uygulayacağız, parayı takip et. Yani şirket gerçekten para kazanıyor mu, kazanmıyor mu? Karlılık, bir şirketin sağlığını anlamak için bakılacak ilk ve en önemli yerdir. Hadi bakalım.
Bu sorunun cevabını bulacağımız yerin adı gelir tablosu. Finansal terimler gözünüzü korkutmasın, aslında çok basit. Gelir tablosu bir şirketin belirli bir dönemdeki, diyelim ki son 9 aydaki gelirlerini ve giderlerini alt alta yazar. En sonunda da kar mı ettin, zarar mı ettin sorusunun net cevabını verir. Yani bir nevi şirketin performans karnesi gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi Mopaş'ın karnesine, yani gelir tablosuna bir bakalım. Bakın en üstte hasılat var. Bu şirketin toplam satışları demek. 12,3 milyardan 12,9 milyara çıkmış. Fena değil, bir artış var. Ama şimdi asıl bombanın geldiği yere, en alt satıra dikkat edin, net dönem karı. Geçen sene aynı dönemde 63 milyon lira olan kar, bu sene inanılmaz bir şekilde 152,2 milyon liraya fırlamış. Yani iki kattan bile fazla.
İşte bu grafikte o sıçramayı çok daha net görüyoruz. Mavi sütun geçen yıl, kırmızı sütun bu yıl. Aradaki fark gerçekten de muazzam. 63 milyondan 152 milyona. İlk izlenim olarak ne deriz? Harika, şirket uçuşa geçmiş deriz, değil mi?
Peki bu rekor karlar davanın kapandığı anlamına mı geliyor? Yani tamam şirket süper sağlıklı deyip dosyayı kapatabilir miyiz? O kadar çabuk değil. Unutmayın, iyi bir dedektif asla ilk bulduğu ipucuyla yetinmez. Resmin tamamını görmek için biraz daha derine inmemiz lazım. Sıradaki ipucumuz şirketin adeta bir finansal check-up'ı, yani bilançosu. Gelir tablosu bize son 9 ayın hikayesini, bir filmini anlatıyordu. Bilançoysa tam o anın, belirli bir günün fotoğrafını çeker. Şirketin o an itibariyle neleri var, kimlere borcu var, hepsini tek bir karede gösterir. Ve bilançonun temel bir denklemi vardır, çok basittir. Sol tarafta şirketin sahip olduğu her şey yazar. Biz bunlara varlıklar diyoruz. Kasasındaki para, raflarındaki ürünler, binaları. Sağ tarafta ise bu varlıkların kaynağı yazar. Ya başkasının parasıdır, yani yükümlülükler ya da borçlar, ya da şirketin kendi sahiplerinin parasıdır, yani öz kaynaklar. Ve bu iki taraf her zaman birbirine eşit olmak zorundadır. Bu evrenin kanunu gibi bir şey. Peki MOPAŞ'ın fotoğrafında ne görüyoruz? Bakın, şirketin toplam varlıkları 8,5 milyar liraya ulaşmış. Yılın başında bu rakam 7,1 milyar liraydı. Yani sadece 9 ayda 1,4 milyar liralık bir varlık artışı söz konusu. Peki bu kadar varlık bu kadar kısa sürede nereden geldi? İşte şimdi o varlıkların içine biraz daha yakından bakma zamanı. Şimdi bu grafiğe dikkatlice bakalım. Bu şirketin hemen paraya çevirebileceği varlıklarının, yani dönem varlıklarının dağılımı. En büyük dilim, bakın neredeyse yarısı, %45 ile stoklar. Bu normal, bir süpermarketin en büyük varlığı raflarındaki ürünlerdir. Ama ilginç olan kısımlar şunlar, %20'lik finansal yatırımlar ve bir %20'lik de nakit. Yani şirketin elinde ciddi miktarda nakit ve nakit benzeri yatırım var. Bu para nereden geldi acaba? İşte tam da bu yüzden bilanço çok önemli. Bize şirketin kaynaklarını nereden bulduğunu ve bu kaynakları nerelerde kullandığını net bir şekilde gösterir. Tıpkı bir yol haritası gibi. Ve işte az önceki sorumuzun cevabı burada gizli. Bilançonun sağ tarafına, yani kaynaklar tarafına bakıyoruz. Özellikle paylara ilişkin primler denen kaleme dikkat edin. Geçen sene 117 milyonken bu sene tam 1,67 milyar liraya fırlamış. Bu devasa artışın tek bir açıklaması var: halka arz. İşte borsaya açılarak topladıkları para bu. Bu sayede de şirketin toplam öz kaynakları, yani net değeri 2,9 milyardan 4,6 milyar liraya çıkmış. Muazzam bir güçlenme. Tamamdır, karlılık cepte, harika görünüyor. Bilançoda halka arz sayesinde güçlenmiş, bu da cepte. Ama iyi bir dedektif işini asla şansa bırakmaz ve son kanıtı da inceler ve bu belki de en önemlisi. Finansta çok meşhur bir laf vardır. Kar bir görüştür, nakitse gerçektir. Şimdi o gerçeğin, yani şirketin kasasına fiilen giren ve çıkan paranın peşine düşeceğiz.
Bunu yapacağımız yerin adı da nakit akış tablosu. Bu tablo en basit haliyle şirketin banka hesap özetidir. Hiçbir muhasebe oyunu, hiçbir varsayım yoktur. Sadece şu sorulara cevap verir. Kasaya ne kadar para girdi, kasadan ne kadar para çıktı? Bu kadar. Saf, katıksız gerçek. Ve bu tablo paranın hareketini 3 ana başlıkla inceler. Birincisi şirketin ana işinden, yani market işletmekten gelen para. İkincisi yatırım yapmaktan, yani yeni dükkan açmak, makine almak gibi faaliyetlerden gelen veya giden para. Üçüncüsü de finansman faaliyetleri, yani borç almak ya da halka arz gibi işlemlerden gelen para. Şimdi bakalım Mopaş'ın para trafiği bize ne anlatıyor? Ve işte davanın en şok edici, en beklenmedik kanıtı karşımızda. O rekor karları hatırlıyorsunuz değil mi? 152 milyon liralık kar. Peki şirketin ana faaliyetlerinden, yani market işletmekten, domates satmaktan kasasına giren net para ne kadar? Eksi. Evet, eksi 525 milyon lira. İnanılmaz ama gerçek. Şirket kar açıklıyor ama ana işi para yakıyor. Bu nasıl olabilir? Sadece bu da değil. Şirket aynı zamanda büyümek için de para harcıyor. Yatırım faaliyetlerinden de kasadan yaklaşık 294 milyon lira çıkmış. Bu para nereye gitmiş? Yeni mağazalara, yeni ekipmanlara. Yani şirket geleceğine yatırım yapıyor. Bu aslında gayet normal bir durum. E peki, hem ana iş para yakıyor hem de yatırımlara para gidiyor. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? İşte cevap son kalemde finansman faaliyetleri. Buradan kasaya tam 658 milyon lira para girmiş. Ve bu paranın aslan payı tahmin ettiğiniz gibi halka arzdan geliyor. Yani halka arzdan gelen taze para hem operasyonlardaki nakit açığını kapatmış hem de yatırım harcamalarını finanse etmiş. Hadi şimdi bir dedektif gibi tüm ipuçlarını birleştirelim ve karara varalım. Birincisi, şirket kağıt üzerinde oldukça karlı, karı ikiye katlamış. İkincisi, bilançosu halka arz sayesinde çok daha güçlü hale gelmiş. Üçüncüsü ve en önemlisi, şirketin ana işi henüz pozitif nakit üretmiyor, hatta nakit yakıyor. Ve dördüncüsü, bu nakit ihtiyacını ve büyüme harcamalarını halka arzdan gelen taze parayla adeta bir yakıt gibi kullanarak karşılıyor. Yani toparlayacak olursak, Mopaş karlı ve büyüyen bir şirket profili çiziyor ancak şu anki durumda bu büyümenin motoru kendi operasyonlarından ürettiği nakit değil, doğrudan halka arzını elde ettiği sermaye. Bu sermayeyi de bu yatırım ve büyüme dönemini atlatmak için bir köprü olarak kullanıyor diyebiliriz.
Ve bu noktada aklımızda tek bir kilit soru kalıyor. Gelecek için asıl mesele şu. Mopaş gelir tablosundaki bu etkileyici karlılığı, nakit akış tablosunda da kendi ana faaliyetlerinden gelen güçlü ve pozitif bir nakit akışına dönüştürebilecek mi? İşte şirketin önündeki en büyük sınav bu. Bunun cevabını ise bize sadece ilerleyen zaman gösterecek.